Ve nasıl bir hikayede kahraman olmak istediğini yaz. Seni masal kahramanı yapayım. Sana söz veriyorum.
Mihrimah'ın Kaybolduğu Gezegen. Bir gün Halitcan, Harun, Eyüp Ensar, Mihrimah ve Zişan adında 5 cesur ve meraklı çocuk, bir uzay mekiğiyle bilinmeyen bir gezegene yolculuk yapmaya karar verdiler. Çünkü peri kızı Yeliz'in kayıp sevgilisi Naru'yu bulmak istiyorlardı. Uzay mekiği Seçik gezegenine yavaşça indi ve çocuklardan ilki olan Harun önde olmak üzere çocuklar heyecanla uzay mekiğinden dışarı çıktılar. En son çıkan Eyüp Ensar oldu. Ancak, ne yazık ki, bu gezegen çocuklar için oldukça gizemli ve tehlikeliydi. Çünkü daha önce hiç tek başlarına yolculuk yapmamışlardı, Peri kızı Yeliz hep onlarla olurdu. Ama bu sefer ona sürpriz yapmak istedikleri için, peri kızına haber vermemişlerdi. Gezegene iniş yaptıklarında, etraflarında tuhaf radyoaktif toz bulutları vardı. Ancak çocuklar korkusuzca ilerlemeye karar verdiler. Bu toz bulutunda küçük olan çocuklar meğerse kayboluyormuş ve en küçük kız Mihrimah birden yok oluverdi. Tüm çocuklar onu aradıysalar da bulamadılar. Sonra ilerlemeye devam ettiler ve robotlarla dolu bir şehre vardılar. Bu şehirdeki robotlar küçük oldukları için çocuklar önlerine gelen robotları imha ediyor ve yollarına devam ediyorlardı. Ancak biraz sonra çok güçlü bir robot karşılarında belirdi. O robot bütün çocukları yakalayıp zindana attı. Ama o robotta bir tuhaflık vardı. Sanki biri ona bazı şeyleri zorla yaptırıyor gibiydi. Halitcan iyilik perisi Yeliz'in daha önce verdiği iyilik suyunu robotun üzerine fırlattı ve robot aniden insana döndü. Bütün çocuklar şaşırmıştı. Bir robot iyi olabilirdi ama insan olamazdı. Ama bu robot daha önce bir insan olduğunu, bir makinenin içine hapsedildiğini ve ancak daha önce çok sevdiği, evlenmek istediği bir kız tarafından hazırlanan kutsal bir su ile insana dönebileceğini söyledi. Çocuklardan büyük olan kız Zişan dedi ki yoksa sen iyilik perisi Yeliz'i deli gibi seven temiz yürekli aşıklar aşığı Naru musun? Eskiden robot olan Naru, evet dedi. Ama siz benim ismimi nereden biliyorsunuz ki? Naru, Yeliz'e olan aşkıyla ünlüydü ve Yeliz için her türlü fedakarlığı yapmaya hazırdı. Mihrimah bize senden bahsetti dediler. Naru, Mihrimah kim dedi. Onlar da başlarından geçen hikayeyi anlattılar ve Mihrimah'ın kaybolduğunu söylediler. Naru onlara rehberlik etti ve sonunda çocuklar büyük bir mağaraya ulaştılar ve içeride Mihrimah'ı hapseden kötü bir robot olduğunu fark ettiler. Naru robotla dövüştü ve kazandı. Şükür ki Mihrimah'a hiçbir şey olmamıştı. Sonra hep birlikte uzay mekiğine bindiler. O sırada mekiğe bir canlı ışınlanmak istiyordu. Bu iyilik perisi Yeliz'den başkası değildi. Naru hemen saklandı. İyilik perisi Yeliz sihirli güçleriyle gemiye ışınlandı.
İyilik perisi Yeliz, çocuklara gezegenin tehlikeli olduğunu hatırlattı ve birlikte dikkatli olmalarını öğütledi. Sonra birden karşısında sevgilisi Naru'yu gördü. İyilik perisi Yeliz, çocuklara ve Naru'ya minnettarlıkla sarıldı ve onlara teşekkür etti. İyilik perisi Yeliz ve Naru görkemli bir düğün ile evlendiler. İki erkek ve bir kız çocukları oldu. Sonsuza dek mutlu olup yaşadılar.